İzmir yolunda meydana gelen trafik kazasında Balıkesir yönüne doğru gelmekte olan 35 BBA 40 plakalı özel araç aşırı süratle seyir halinde olan bir kamyonun sıkıştırması sonrasında direksiyon hakimiyetini kaybederek yoldan çıktı.
Sizin de herhangi bir şeyiniz varsa müdahale etsin arkadaşlar. Sağlık ekibi geldi.
Sürücü tespit ettin mi? Hangi arkadaş?
Sürücü aldım arkadaş. O şey var.
Özel aracın orta refüjdeki demir bariyerlere çarpmasıyla bir lastiği ve bagajında bulunan eşyaları etrafa savruldu. Ön motor kısmı demir yığını haline gelen araç daha sonra yolun sağ tarafında durabildi. Arka kısmında da hasar oluşan araçta sürücüyle birlikte bulunan 3 arkadaşından ikisi yaralandı. Ağır yaralı olan şahsı kamyoncular araçtan çıkararak yere yatırdı. Kaza yerine gelen 112 ekibinin ilk müdahalesi sonrasında yaralı kişi ambulansla hastaneye götürüldü. Sürücü ve diğer arkadaşı önemli bir şey olmadığını belirterek ambulansa binmedi.